Ömer Çelik'in bu harekat da dahil olmak üzere verdiği, dakikalar önce verdiği mesajı tekrar ekranlara taşıyalım.
Tel Rifat ve Münbiç'ten terör örgütünün çıkarılması konusundaki bize verilen sözler yerine getirilmedi. 30 kilometre derinlik meselesi. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Yani bu 30 kilometre derinlik meselesi Türkiye'nin durduk yere karar verdiği bir mesele değildir. Ülkemize dönük tehditler söz konusu olduğunda bu tehditler çerçevesinde bu terör örgütlerinin bu sınırın dışına atılması ve bu konuda da bütün ülkelerle, burada bulunan ülkelerle bir mutabakat sağlanmıştır ve bu mutabakat çerçevesinde bu beyanımız karşı tarafa bildirilmiştir. Dolayısıyla rejimin bir takım yerleri kendi kendisine gidip terör örgütüne teslim ettiğini görüyoruz. PKK'ya teslim ettiğini görüyoruz. Bu işbirliğinin fotoğrafını net bir şekilde çekiyoruz. 2. Tel Rifat ve Münbiç'te herhangi bir şekilde terör varlığı istemiyoruz. 3. 30 kilometre derinlikte herhangi bir şekilde ülkemizi tehdit edecek herhangi bir silahlı terör örgütü varlığına müsaade etmeyeceğimizi ifade ediyoruz. Onun dışında bizim herhangi bir şekilde Suriye'nin toprak bütünlüğüyle ya da diğer meselelerle herhangi bir sorunumuz yoktur. Tam tersine Suriye'de kapsayıcı bir hükümet olsun ve toprak bütünlüğü korunsun arzusundayız.
Şimdi bu çerçevede Suriye Milli Ordusu an itibariyle Türkiye'nin zaten Türkiye ile birlikte hareket ediyor. O destekle hareket ediyor. Lojistik, stratejik askeri eğitim desteği de Türkiye ve hedefleri de Türkiye'nin hedefleri doğrultusunda, ideolojik değil. HTŞ başka, cihatçı ideolojik bir ajandayla hareket ediyor. An itibariyle Türkiye'nin işaret ettiği noktayı hedef aldı. Münbiç'e doğru ilerliyor. Suriye Milli Ordusu hazırlıklarına bir bakalım ve ondan sonra değerli konuklarıma soracağım. Yani Esad'ın HTŞ'yi Şam'dan önce durdurmak için, hani köprüden önce son çıkış 200 kilometre ötede çünkü, Hama o noktada yığınak yaptığı söyleniyor ve Türkiye, Suriye Milli Ordusu içinde temizle denilen Menbiç hedefte. Bu iki hedefe ulaşılabilir mi ve nereye kadar gider muhalifler? Bunu soracağım konuklarımıza. Önce Münbiç hazırlığı.
Suriye'de rejim karşıtı grupların ilerleyişi sürüyor. Halep'in tamamen muhaliflerin kontrolüne geçmesinin ve Tel Rifat'ın 8 yıl sonra YPG'den temizlenmesinin ardından hedefte şimdi Münbiç var. Suriye Milli Ordusu terör örgütü PKK-YPG'nin kontrolündeki bölgeye operasyon için hazırlanıyor.
Muhalif birlikler araçları ve ağır makinalı silahları olası Münbiç operasyonu için hazırladı. İşte bu araçlar özellikle düşmanın tehdidinden ve saldırısından korunmak için çamurla boyandı.
Muhalifler olası operasyon için araçları silahlandırdı. Pikaplar, uçak savarlar ve doçkalarla donatıldı.
Doçkalar, uçak savarlar işte bu pick-up'lara monte edildi. Bu araç gereçler ve ağır makinalı silahlar daha çok taarruza geçildiğinde ve meskun mahal çatışmalarında kullanılıyor.
2019 yılında ABD ve Rusya terör unsurlarının Münbiç'i terk edeceği sözü vermişti. Ancak bu vaat yerine getirilmedi. Eğer muhalifler Münbiç'i de ele geçirirse Fırat'ın batısı terör unsurlarından temizlenmiş olacak.